Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler. Bir zamanlar uzak bir ülkede, iyi kalpli bir kraliçe vardı. Bir kış günü, kar yağarken pencere kenarında dikiş dikiyordu. Parmağını iğneyle hafifçe deldiğinde, karın üzerine bir damla kan düştü. Kraliçe iç çekerek, "Keşke bir kızım olsa, teni kar kadar beyaz, dudakları gül gibi kırmızı, saçları gece gibi siyah olsa" dedi. Kısa bir süre sonra dileği gerçekleşti. Kraliçenin, tam da hayal ettiği gibi güzel bir kızı oldu. Adını Pamuk Prenses koydular. Ne yazık ki kraliçe çok geçmeden vefat etti. Kral ise yeniden evlendi. Yeni kraliçe çok güzel ama çok kibirliydi. Her gün sihirli aynasına, "Ayna ayna, söyle bana. Dünyada benden güzeli var mı bu arada?" diye sorar. Aynanın "Hayır kraliçem, en güzeli sizsiniz" cevabını duymak isterdi. Yıllar geçtikçe Pamuk Prenses büyüdü. Güzelliği herkesin dilindeydi. Bir gün ayna artık, "Kraliçem, güzelsiniz ama Pamuk Prenses sizden daha güzel" deyince kraliçe öfkeye kapıldı. Onu ormanda yalnız bırakması için bir avcıya emir verdi. Avcı, Pamuk Prenses'i ormanın derinliklerine götürdü. Ama iyi kalpli adam, ona zarar veremedi. "Kaç küçük kız, kendini koru" dedi. Pamuk Prenses koştu, koştu, derin ormanda küçük bir kulübeye rastladı. İçeride her şey çok küçüktü. Yedi küçük tabak, yedi küçük yatak. Yorgunluktan bitap düşen Pamuk Prenses yedi yatağa uzanıp uyuyakaldı. Akşam olunca kulübeye yedi cüce döndü. Kızdan önce korktular ama sonra onu sevdiler. Pamuk Prenses onlarla yaşamaya başladı. Evi temizledi, yemek yaptı, şarkılar söyledi. Cüceler onu kardeşleri gibi sevdiler. Ama kötü kalpli kraliçe onun hala yaşadığını aynadan öğrenince kılık değiştirip kulübeye gitti. İlk olarak Pamuk Prenses'e dar bir korse bağladı. Kız bayıldı. Neyse ki cüceler zamanında yetişti ve onu kurtardı. İkinci sefer zehirli bir tarak verdi. Pamuk Prenses saçını tararken yere yığıldı. Cüceler yine geldi ve onu kurtardı. Sonunda kraliçe zehirli bir elma yaptı. Bu kez Pamuk Prenses, elmayı ısırır ısırmaz yere düştü. Cüceler onu kurtaramadı. Çok üzülüp onu ormanda cam bir tabuta yerleştirdiler. Bir gün yakışıklı bir prens, ormanda tabutu gördü.
Pamuk Prenses'e öyle hayran kaldı ki onu öptü. Ve o anda boğazına takılan elma parçası çıktı. Pamuk Prenses gözlerini açtı. Prens, Pamuk Prenses'e evlenme teklif etti. Büyük bir düğün yapıldı. Cüceler, orman hayvanları, herkes mutluluk içinde dans etti. Kötü kraliçenin gücü yok oldu. Pamuk Prenses ve Prens, sonsuza dek mutlu yaşadılar. Minik dostlarımız, kanalımıza abone olmayı, takip etmeyi ve içeriklerimizi paylaşmayı unutmayın.